Merhaba arkadaşlar, Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Gördüğünüz gibi sadece beyazım var. Beyaz bir namaz örtüm var. Çok güzel bir oya çıkaracağız. Oya modeli çıkaracağız kızlar. Son zamanlarda Instagram'dan çok fazla aldığım bir model, yapılışını istenilen bir model. Küçük bir model mendilimde öyle söyleyeyim. Denedim. Çok güzel oldu gerçekten. Ama başlangıcı önemli olduğu için, yani başlangıcını sizlerle birlikte başlamam gerektiği için ben başlamadım kızlar. Sizlerle birlikte başlayalım diye. Dedim renkli olması zaten sıralı bir model. Tek sırada gidilen çok güzel. Böyle güpür gibi de duruyor. Mekik gibi de duruyor. Gerçekten çok şahane. Çok beğendim ben de. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Tığımızı ipimize sabitleyeceğiz kızlar. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın kenarını kıvırıyoruz. Bakın şu şekilde şöyle bir ekranımı netleştireyim. Evet. Yazmamın kenarını kıvırdım kızlar. Bayağı bir kıvırdım şu şekilde. Şimdi herhangi bir yerinden sizlerle birlikte modelimizin başlayalım. Dediğim gibi başlangıcı önemli olduğu için başlamadım ben. Motifli değildi. O yüzden sizlerle birlikte başlamak istedim. Tığımızı ipimizi sabitledik. Herhangi bir tığ battıdan ben giriyorum ama siz yazmamızın tabii ki de ilk köşesinden, ilk tığ battısından girip sık iğne ile kapattık, sabitledik. Bir tane zincir çektik. Şöyle bir ekranımızı düzeltelim. Bir tane zincir çektim. Orta boy şöyle bir tane örümcek yapıyorum kızlar. Ne çok büyük olsun ne de çok küçük olsun. Şu kadar. Bakın şöyle bir örümceğimi yaptım. Devamında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyoruz. Oyamızın tersini döndürüyoruz. Oyamızı döndürürken şu örümceğimizi de döndürmeyi unutmayın kızlar. Örümceğimizi kapattığımız noktadan girip tek katını aldım ben. Kapattığım noktadan giriyorum. Beyaz olmasına rağmen çok uzak düşüyor bana, göremiyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. Tepesine, örümceğimizin tepesine bir halka yaptık. 1, 2 zincir çektim. Oyamın düzünü döndürüyorum. Tabii ki halkamı da döndürüyorum. Şu örümceklerimize dikkat edin kızlar, dönmesin, düz tarafı denk gelsin. Şimdi yaptığım halkama girdim. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7 oldu.
2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 8 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 9 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 10 oldu. Şöyle biraz itelim geriye doğru, hemen dolmasın. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 11 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 12 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 13 oldu. Şimdi 10 tane zincirle yaptığım halkamın üzerine ikişer zincir çekerek 13 tane kiprik yaptık. Şu örümceğimizi kapattığımız noktaya giriyorum. Aynı yere ikisini bir kapattım ve sabitledim. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir önceki yaptığım örümcekle aynı boyda olacak şekilde örümceğimi yaptım. Şöyle 1, 2, 3, 4. tığ battımdan girdim, kapattım. Şimdi oyamızın bakın başlangıcı bu şekilde kızlar. Şöyle elimle düzelteyim. Başlangıcımız bu şekilde. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Yine aynı boyda olacak şekilde örümceğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Birazcık parmağıma ip sarmak istiyorum. 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Bakın şu örümceğimizi de döndürmeyi unutmayın kızlar. Mutlaka örümceğimizi de döndürün. Örümceğimi kapattım. Uç noktadan tekrar giriyorum. İkisini bir kapatıyorum. Tekrar tepeye bir tane halka yaptım. 1, 2 zincir çektim. Döndürdüm oyamın düzünü ve 10 zincirle yaptığım yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğim. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. İkinci kipriğim. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Üçüncü kipriğim. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Dördüncü kipriğim. Biraz itelim hemen. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 5. kipriğim. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 6. kipriğim. Şimdi yarıya kadar kızlar tam ortasına gelecek şekilde 6 tane kiprik yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürüyorum. Bakın şöyle döndürün kızlar, unutmayın döndürmeyi. Şurada 13 tane kiprik yapmıştık. Bunu hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani tam ortadan. Tam ortadaki kipriğimden girip kapatıyorum. Ve bu şekilde 6 bu tarafta kalıyor. 6 bu tarafta kalıyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 da diğer tarafta kalıyor kızlar. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Oyamın düzünü döndürdüm.
Şöyle döndürüyoruz kızlar. Bakın şurası yarım kalan kısmı altta kalacak. Tekrar bu 10 zincirle yaptığım köprüden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 9 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 10 oldu. 10 tane zincirle yaptığımız köprüye 10 tane ikişer zincir çekerek kiprik yaptık. Hemen şu kalan aynı yuvamıza yine giriyorum. İkisini bir kapattım. Bir de telim kaçmasaydı daha güzel olacaktı. İp kalın kızlar. O yüzden teli çok çabuk ayrılıyor. Girdim, kapattım. Şimdi tekrar yine 6 tane bu tarafa yapmıştık. Yarım kalan yerine kiprik yapmıştık. Şimdi 6 tane de diğer kalan yarım kısmına yapacağız. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim. Biraz yazmamı çekeyim. Girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu da 6 oldu. Diğer tarafına da yine 6 tane kiprik yaptık. Tekrar şu örümceğimizi kapattığımız noktaya giriyoruz. Şuradan, yani bitiş kısmı aynı olsun diye kızlar. Girdim. İkisini bir kapattım. Bakın oyamız oluşmaya başladı. Hemen yine bir tane daha örümcek yapıyorum. Yine bir önceki örümceğimle aynı boyda. 1, 2, 3, 4. Tığ battımdan girdim, kapattım. Bakın gerçekten çok güzel bir model. Yine bir tane örümcek yapıyorum hemen. Girdim, örümceğimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Döndürdüm oyamı. Örümceğimi de döndürüyorum. Unutmayın kızlar. Şu örümceğimizi kapattığımız noktadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle döndürerek de yapabilirsiniz, eliniz alışsın diye. Döndürdüm. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. Yine yarısına kadar 6 tane kiprik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamı döndürüyorum. Bakın şurası altta kalacak şekilde. Şu bir önceki yaptığımız yine tam ortadan tutturmuştuk. 7. kiprikten. 6 burada, 6 diğer tarafta kalacak şekilde. Aynı yuvaya giriyorum kızlar. Bakın. Aynı hemen bu 7. kipriğimden şöyle açarsam daha net olur. Evet. Aynı kiprikten giriyorum tam ortadaki. Girdim. İkisini bir kapattım. Tekrar döndürdüm oyamın düzünü. 1, 2 zincir çektim. 10 zincirle yaptığım köprüye girdim. Kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 6 oldu. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım. 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 9 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 10 oldu. Şunu döndürmeyi unutmayın kızlar, bakın. Örümceklerimiz döner, yoksa güzel durmaz. Hemen yine aynı halkamın içerisine giriyorum ve sık iğne ile kapattım. Hatta buraya isterseniz şöyle 2 zincir çekelim. 2 zincirle girip kapatalım. Bir önceki girişimiz daha kolay olsun. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım 1. 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım 2. 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım 3. 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım 4. 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim. Girdim, kapattım 6. Diğer tarafına da yine 6 tane kiprik yaptım ve aynı örümceğimi kapattım. Dip noktadan girdim, ikisini bir kapattım, sabitledim. Tekrar örümcek yapıyoruz. Gerçekten yapılışı çok kolay ama güzel, gösterişli bir model oluyor kızlar. Bakın şu şekilde oyamız ilerliyor. Hemen şu örümceğimi düzelteyim. Tekrar 1, 2, 3, 4. tığ battımdan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Yine bir örümcek çekiyorum üzerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Örümceğimi kapattığım noktadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Düzeltiyorum halkamı. 2 zincir çekiyorum. Yaptığım halkadan girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Yaptığım halkadan girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3.
2 zincir çektim, girdim, kapattım 4. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 6. 6 tane yine kipriğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim, döndürdüm oyamı. Şu iki zincir çekip girdiğim noktadan aynı yerden girip sık iğne ile kapattım. Hemen oyamı döndürüyorum. Hiç boşluk bırakmadan 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar 10 zincirle yaptığım halkaya girdim, kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tekrar 10 tane kipriğimi yaptım. Hemen oyamı döndürüyorum kızlar, düzeltiyorum. 2 zincir çekiyorum ve kalan halkamın yarım kalan kısmını girip kapatarak devam ediyoruz. Girdim, kapattım. Yine 2 zincir çekiyorum. Girdim, kapattım 1, 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2, 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3, 2 zincir çektim, girdim, kapattım 4, 2 zincir çektim, girdim, kapattım 5, 2 zincir çektim, girdim, kapattım 6. Örümceğimi kapattım. Dipten gireceğim. Bakın şurayı düzeltelim şöyle. Girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4. tığ battığımdan girip kapatıyorum. Evet kızlar, oyamız bu şekilde devam edip gidiyor, ilerleyip gidiyor. <coughs> Ben şimdi birkaç tane daha yanına yapacağım. Bir de ütüleyip sizlere tekrar göstermek istiyorum. Evet kızlar, ben yanına birkaç tane daha yaptım. Elimle de hafif bir düzelttim. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şahane bir tığ oyası modeli oldu. Hem sıralı oya hem de çok zarif, çok narin duran bir oya oldu. Dediğim gibi ben zevkle paylaştım sizlerle. Çok zevkle modelimi sizlerle çıkardım. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Şurası şöyle, onu da göstermek istiyorum. Hemen belirteyim kızlar. Şimdi şu